Evet sayın seyirciler, yılın ilk karı Afyonkarahisar'a düştü ve gördüğünüz gibi karın eğlencesini çocuklar çıkartıyor. Biz de onlarla beraber eğlenmeye geldik, röportaj yapmaya geldik. Bakalım neler hissediyorlarmış. Adını öğrenebilir miyim?
Benim adım İsmail Gölcük.
İsmail, nasıl eğleniyor musun?
Evet, çok eğleniyorum. Bu sene çok <laughs> eğlenceli geçiyorlar.
Yılın ilk karı yağdı, neler hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım ve çok keyifliyim.
Süleyman, kaymaktan mı daha çok zevk alıyorsun yoksa kardan adam yapmaktan mı?
Kaymaktan.
Kar topu?
Biraz.
Ama en çok kaymak diyorsun.
Evet.
İyi bakalım, iyi eğlenceler size Süleyman.
Kardan adam yapıyorduk, bu bozdu.
Niye bozdun?
Olmuyordu.
Beceremediniz mi? <laughs> Peki neler hissediyorsunuz? Bana onu söyleyebilir misiniz?
İyi hissediyoruz. İyi ki yağmış kar.
Bekliyor muydunuz karın yağmasını?
Evet.
Mutlu oldunuz o zaman.
Evet.
Merhaba çocuklar. Kardan adam mı yapıyorsun?
Evet abi, kardan adam yapıyoruz.
Küçük olmuş ama bu.
Daha yeni başladık abi.
Kar yağdı, neler hissediyorsun?
Çok güzel, çok eğleniyoruz abi.
Kaydın mı?
Kayacağız abi şimdi kardan adam yaptık.
Beraber kayalım mı?
Olur abi.
Tamam. Sen neler hissediyorsun?
Çok güzel. <laughs> Mutluyum.
Eğleniyor musun?
Hı hı.
Sen de mi kardan adam yapacaksın yoksa kayacak mısın?
Yok, biz önceden kaydık. Şimdi kardan adam yapacağız.
Beraber yapalım mı?
Olur.
Tamam. Sen neler hissediyorsun?
İyi.
Yoruldum. Vallahi canavar çıktılar. <laughs> Kafamdan vurdu bir ha. Git git git. Yeter yeter. Hey.
Ya o dağılıyor. Parçalandı.
Almadı, geliyorum.
Ben gibi yapamıyorum.
Muhammed abi.
Muhammed, senin?
İsmail.
İsmail, eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz.
Nasıl hissediyorsunuz?
İyi.
Karı özlemiş misiniz?
Özledik abi.
Peki neler hissediyorsunuz?
İyi. <laughs> Ben kaymak istedim. <laughs> İşte abi kayıyoruz.
Başka?
Eğleniyoruz işte abi.
Kardan adam yaptınız mı?
Yapmadık abi.
Niye?
Yapmadık işte.
Siz sevmiyor musunuz kardan adamı?
Ben bazen ne yapıyorum?
Niye?
Yapmıyoruz işte.
Merhaba çocuklar. Eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz.
Gel buraya. Senin adın ne bakayım?
Zehra Nur. Anam.
Zehra, dikkat et düşme.
Tamam.
Yılın ilk karı yağdı Zehra.
Evet.
Yılın ilk karı yağdı Zehra. Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum.
Kardan adam yaptık mı?
Yaptık önceden.
Şimdi?
Hayır.
Şimdi bugün ne yapacaksın?
Bugün kar topu oynamaya düşünüyoruz. Sonra kayak kaymayı düşünüyoruz.
Nerede kayacaksın? Burada kayacak yer var mı?
Babaannemgile gidiyoruz. Orası bayır, oradan kayacağız.
Abi çok kötü yerlere gidiyor bu. <laughs> Kaç abi. <laughs> Duramadım. Hazır mıyız gençler? Ama bak bana çarpmayın, tamam mı? <laughs> Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, kay. Kaçmayın. Kaymaya mı? Kartopu savaşı yapmaya gidiyorlar. <laughs> Merhaba ufaklık. Adın ne bakayım senin?
Buğlem Naz.
Buğlem nasıl eğleniyor musun?
Evet.
Kar yağdı, neler hissediyorsun Buğlem?
Güzel.
Kardan adam yaptın mı?
Yap.
Nerede hani, ben göremiyorum kardan adamı.
Bozuldu.
Bozuldu mu? Kim bozdu?
Abim gül.
Şimdi bakıyorum da çok güzel kayıyordun. Eğleniyor musun?
Evet.
Sadece iki kişi misiniz? Başka arkadaşın var mı?
Var.
Neredeler?
Bir tane siyah kapalı.
Hı hı.
Başka kimse yok.
Ama sen eğleniyor gibisin. Beraber kayalım mı?
Yok hiç.
Niye? Benle kaymak istemiyor musun?
Yok yok. Ben zaten biraz sonra gideceğim.
Merhaba çocuklar. Adını öğrenebilir miyim?
Arda.
Arda senin?
Ahmet.
Arda, eğleniyor muyuz?
Evet.
Dün yılın ilk karı yağdı. Nasıl hissettiniz? Neler hissettiniz? Bana anlatabilir misiniz?
Heyecanlandık. Mutlu olduk yani.
He?
Ben de mutlu oldum.
Peki en çok kardan adam mı yapmayı seviyorsunuz yoksa kaymayı mı?
Daha eğlenceli oluyor. Bence kardan adam daha iyi.
Sen zaten az önce kardan adam yapıyordun galiba.
Ha?
O kadar mı oldu sadece yoksa daha topluyor?
Daha topluyor.
Sen yardım etmiyor musun?
Yok.
Niye? Sen kaymayı mı tercih ediyorsun?
Aynen.
Peki kartopu savaşı yaptınız mı hiç?
Yaptık.
Nasıl da eğlendiniz mi?
Biraz.
Biraz mı? Sen kartopu savaşını sevmiyorsun galiba.
Yani çok değil.
Niye?
Bilmem, ben kaymak daha eğlenceli geliyor.
Adın ne senin?
Feyza.
Feyza, yılın ilk karı düştü. Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Evet, çok heyecanlıyım.
Peki kaydın mı ya da kardan adam yaptın mı? Savaştın mı? Kartopu savaşı yaptın mı?
Evet.
Hangisini yaparken daha çok zevk aldın?
Kayarken.
Kayarken. Sen de kaymayı çok seviyorsun galiba ya. Neler düşünüyorsun İzzet abi, olmuş mu? Benzemişsin kardan adama.
Evet, biraz benzemiş kardan adama ama olsun.
<laughs> Biraz ağzı yüzü yamuk oldu ama. Olur.
Acemilik.
Acemilik.
Bir dahaki sefer düzgününü yaparız.
Gelecek seneye daha düzgününü yapacağız inşallah. 2, 3, at! İçime girdi.